Evet arkadaşlar, bugün Delta'nın özelliklerini öğretiyorum. Bildiğim. Şuraya tıklayın. Şuraya gelin. Bir dakika, ben zaten bir dakika bu site var. V3 etkinleştirilmiş mi? Yok. Etkinleşmemiş. Delta'ya giriyorsunuz. Şuraya bakın, şurası var. Şuraya. Buraya Brookhaven yazın. Brookhaven. Brookhaven yazın. Şurada ICU var. Buna gelin. Server şey yapın. Bakın evet burada. Sonra ilk süreç deyin. Evet geldi. Evet geldi bakın. Sonra Brookhaven'a şey deyin. Ama ben şu an Brookhaven'a özel olanı açtım. Yani başka bir şey de olmaz. Avatar yerine şuraya rıpnameyi yazdığım zaman şura bakın, şurada üstüne şey çıkıyor mesela bakın. İsim yazayım. Bakın. İşte şey random yaptığım zaman random oluyor. Ama ben bunu yapmayacağım. Random'u kapatacağım. Çünkü rave yapıyor. Hatta burada Eymen yazayım. Bakın bakın şurada geldim. Burada random yaptığım zaman random oluyor. Uğraşmayacağım. Random skin yani. Bir dakika bakayım görünecek. Bakın boyumu şuraya bakın. Artık renk değiştirmeye başladı. Sonra bildiğim small avatardan lan şunu kapat. Lan. Geri eski haline geldi. Small avatardan. Ha bakın küçüldünüz. Evet, küçüldünüz artık. Hani görmez gibi bir şey oldu. Bu oyuncusu iyice küçülüp sonra small avatar yaptığınız zaman görünmez gibi bir şey olursunuz. Small avatar'a bir daha tıklayın. Neyse, Revolution avatar tıkladığınız zaman kendinize avatar oluyor. Sonra bakayım F Headless. F Headless lan nerede? F Headless. Ha gel tıkladım, F Headless geliyor. Roblox diyor, o zaman Roblox geliyor. Sonra şuradan Speed'e bastığı zaman hızınız gösteriyor. Ya oğlum neyse, bir Allah selamını verdi. Bir de verin. Şuradan jump dediğin zaman jump şeyinizi gösteriyor. Bir avatarda bakın. Almaya çalışıyorum, olmuyor. Dondu, evet attı. Bekleyin. Bir daha gireyim. Bak eşi oldum.
Abi arkadaş olacak mı oldu? Sana soruyor.
Ya oyun attı. Buradaki delta attı. Bekleyin. Geri gelsin.
Yok, admin'i açıyorum, evet. Avatardaydım. Bir dakika. Ben zaten ilk başlara bakmadım. Hiç ilk başlara bakmadım. Menü falan voice'e bakmadım ya. Random voice. Şuradan random voice. Yani bakmadım hiç. Ben hiç bunlara bakmadım ama. Voice müzik falan. Tamam be. Avatar'dan şurada bir şey ne yazsam bilmiyorum. Ne yazdım? Ha evet. Mesela bakın Karen. Ya bunu hatırladım. Karen ben kardeşimin karakteri. Şu an kardeşimin karakterini kopyalıyorum.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Hadi kopyalan.
Yapma, yapma lütfen.
Hadi.
Ha ha ha.
Bakın. Şu an kardeşimin karakterini kopyaladım.
Çocuk.
Sensin olacak. Lan çok hızlı oldum.
Olmadı ki.
Oldu işte, boşver.
Sende ısıtma var. Ha ha ha.
Boşver.
Isıtmayı ilk defa tabii.
Birinci car ben çok bilmiyorum. Random car diyorum. Ben buraya çok bakmadım yani. Speedbox. Bilmiyorum ne yapacağımı. Random bak.
Abi bizden başka hileliler var oyunda.
Random yapıyor. Bana ne? Horse name yani at. Yani ben bilmiyorum.
Hadi.
Funda da hiç gezmedim. Buraya da Tol'da. Map'te de Vessel'da. Bir dakika. Ha, premium'dan şunları alıyorsunuz. Bakın premium geldi size. Ama kimse gözükmüyor. Bakın hız da var. Sonra bu da var. Bebek de var. Bakın şu yıldız bebekleri.
Bebek ne alaka?
Yıldız bebekleri alabiliyoruz. Yani turbo bir işe yaramıyor. Otos'tan bakın. Geliyorsunuz. Chat'e box yazıyorsunuz. Mesela ismimi yazayım gene. Şuna tıkladığım zaman otoya aldı. Bakın artık çıkartıyor. Burada bakın şurada 12 saniye vardı. Yani şuraya tıkladığınız zaman direktman yazıyor. Kamera zoom, kameranızı ne kadar büyütebileceğini gösteriyor. Sonra teleporttan otellere, otel 1. Otel 5 neresi artık? Ha, otel 5 buralar. Apartmanlar. Horse. Bakın 33'e gidelim. Lan. 34'e gidelim. Players'a mesela bakın kardeşime ışınlanacağım. Buradan bir tane ismini giriyoruz. Evet, karaya ben. Buradan ona ışınlandığım zaman artık onun içindeyim. Burada arabası olanlara ışınlanabiliyoruz. Mesela bakın şu Efe'nin arabasına ışınlanayım. O Efe'nin arabası No 23'te. Evet.
No 23 Efe'nin arabası. Sonra kill dediğimiz zaman ilk yerden birisini seçtiğim zaman kill'e bastığım zaman o çocuğu alıyor, bakın sepetle atıyor. Ben alacağım kişiyi alamadım, siz oturdunuz. Neyse bakın attımdan ısıtmalar. Sonra Burger deyince zaten o kızı benim yanıma getiriyor. View dediğiniz zaman, bir dakika durun. Doğsam. View dediğiniz zaman onu izleyebiliyoruz. Yani görmezlik falan yapmadan onlar böyle şuna yazıyorsa, bakın, şunlarla izliyorlarsa şuradan izleyebiliyoruz. Lan. Kardan da Poyraz'ı seçeyim. Dur şu izlemeyi kapatayım. Şu kill'den bakın otobüse gidiyorsun, bekleyin. İnşallah beni gönderecek. Neyse göndermedi. Otobüse bindiğimiz zaman göndermesi lazım. Başka birisini seçeyim. Efe Pro seçimi var. Yani bakın bekleyin birazcık, o sizi gönderiyor. Ya da arabanın ön koltuğuna oturun, gene gönderir. Ben de şu an olmuyor. Benim bildiğim şeyden bu kadar. Bir de şurada admin, şu adminlik yerini açacağım. Bakın lan çık avatar yerinden. Bakın şuraya geliyorsunuz ve şuraya tıklıyorsunuz. Artık sizde şey açıldı. Bakın. Şuraya taşıyayım. Şuraya lan.
Ben
ESP yazdığımız zaman lan kişilerin ne kadar uzaklık olduğunu, canını ve ismini gösteriyor. Bunu kapatmak için de UNESP yazmanız lazım. UNSP yazdığı zaman gözükmüyor. Yani Fly V3 var. Ben onu kullanıyorum. Ya da Fly böyle yapabiliyorsunuz. Bunu da kapatmak için bir dakika. Bu fly'ı kapatmak için unfly diyorsunuz. Evet, sonra bir de buraya noclip. Noclip yaptığınız zaman bakın bekleyin. Evet, kız 5 şuraya ineyim. Bakın Fly'da zaten Fly V3'te zaten bunu duvardan geçme hilesi var. Ama siz yani lan işte buna da yapabiliyorsunuz noclip'le. Şu komutla. Bekleyin size göstereyim. Mesela bakın şöyle size göstereyim. Bakın duvarlar arasından geçebiliyoruz. Fly'da geçemiyorsunuz banlandığınız eve ama bu kodu yazdığınız zaman banlandığınız eve geçebiliyorsunuz. Bunu kapatmak için un noclip koyuyorsunuz. Noclip lan kapamadım. Bir dakika.
Lan oğlum. Neyse, bunu kapatmak için reset çekmeniz lazım. <laughs> Bunu kapatmak için reset çekmeniz lazım.
Ne zaman yayınlayacağım bunu?
Ya yarın.
Bana göndersene.
Hayır.
Ya hayır, şey yapalım.
<laughs> Komutu açacağım biliyorum. Neyse, Chrome'a giriyorsunuz.
Hayır, şey
Ya Karan bir sus. Bakın, Chrome'a giriyorsunuz. Chrome'a Delta Fly GUI ve 3 yazın. Sonra şurada ilk çıkan tıklayın. Bak şimdi beni kucağına alacak ya da sev diye soracak. Eminim, neyse. Şu an bakın size bu kod geldi. Bu kodu kopyalıyorsunuz. Kopyalandı. Ve buraya giriyorsunuz lan. Buraya giriyorsunuz ve buraya bakın. Şuraya, şuraya yazıyorsunuz o kodu. Ben zaten var. Zaten buna bastığınız zaman ya da buna bastığınız zaman bu kod geliyor. Bakın Fly'da var. Bu Fly'ın bağlantınızda bir geçme özelliği yok ama bakın Fly'ın kendi özel zaten böyle bir geçme özelliği var. Ama siz o kodu kullanarak daha rahat geçersiniz. Bana söyle yüklenmesin. Mesela gelin şöyle bir kasasını soyalım. Yok, benim değil. Şeyimi soyayım. Bir kasası biliyorum evet. Şurada. Evet. Şurada. Böyle kasası burada.
Yağsı da bu.
Neyse. Yağız kim lan?
Artı kuzey'i.
Ha, neyse tamam. Yani bu kadar bu videoda özellikle de bunlar.
Ama artı.